Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün 6 Aralık 2022. Bugün holding hisselerine bakmayı düşünüyorum. Bir kısa piyasaya değinirim. Sonra videoyu tamamlarız. Şöyle başlayalım Aghol'le. Aghol'de şöyle düşen bir trend vardı. Onu kırıyor. Görüyorsunuz burada bir üçgen oluşumu var. Sonra onun üstüne atıyor retest. Sonra tekrar yoluna devam ediyor. Şu seviyenin üstünde kaldığı sürece ben 122 ve 131'leri hedeflerim. Bir bozulma gözükmüyor. Şu seviyenin üstünde kapatmadığı sürece pozitif görünüyoruz. Adım adım 122 ve 131'lere gideceğimizi düşünüyorum. Şu an BIST 100'de bir risk var dediğim gibi bir iki haftalık sürece girdik dedim. Yani hisselerde de bakacak olursanız bir aşağı yukarı hareketler gün içinde sürekli oluyor. %10 olan hisse bir anda artı 5'e geçiyor. Eksi 5'te olanlar normal kapatıyor. Bir alıcı satıcı kararsızlık var. Yönün tam netleşmesi gerekiyor. Onun için biraz daha dediğim gibi temkinli olmamız gerekiyor. Onun haricinde şu an Aghol'de bir sıkıntı gözükmüyor. Şu seviyenin üstünde durduğu sürece. Destek ve direnç noktalarımız bu şekilde. Şimdi geçelim Koç Holding'e. Koç Holding'de şöyle bir trendin üstünde devam ediyor. Şu seviyelerin kırılmaması gerekiyor. Onun haricinde yönümüz yukarı. Olumsuz bir görüntü yok. Şöyle geçelim Denge Holding'e. Denge Holding'de de şu seviye önemli. Bu seviyelerin kırılmaması gerekiyor. Şöyle bakacak olursak da şu seviyeler ilk direnç noktamız. O seviyelerin üstünde kaldığı durumda 5.22'lere gitmesini beklerim ben. Ama öncelikle 3.53 seviyelerinin üstünde kalıcılık sağlaması. Dediğim gibi geri çekilmelerde de bu seviyeler dikkate alınmalı. Onun altında kapanışlar bizim için olumsuzdur. Tepki alıp yukarı çıkmasını bekleriz. Bunun üstünde oluşacak fiyatlar da bizi 5.22'lere götürecektir. Şöyle geçelim Aghol'e. Görüyorsunuz burada da bir trend var. Trendin kırılmaması gerekiyor. Eğer kırılım gerçekleşirse şu seviyeler bizim için destek görevi görecektir. Kırılmadığı sürece de belki buradan geri çekilip tekrar yoluna devam eder. 14.39 seviyeleri bizim için önemlidir. Burada görüyorsunuz kanal kırılıyor. Kanalın hedefine bakacak olursak şu şekilde çizdiğim nokta. Kanalın hedefi de burası. Adım adım bu seviyelere gitmesini beklerim ben. Şimdi geçelim Derlux Yatırım Holding'e. Burada bir kırılım söz konusu. Şu seviyelerden destek alır mı ona bakmamız gerekiyor. Eğer alırsa şu seviyenin üstüne atması gerekiyor. Bu seviyenin altında kapattığı için şu an olumsuz bir görüntü var. Dediğim gibi bunun üstüne at, buradan destek alıp şu çizginin üstüne atabilirse fake bir düşüş deriz. Ama bu çizginin altında kalıcılık sağlıyorsa şu seviyeler dikkate alınabilir düşüşlerde. Bir geri çekilme olacak gibi gözüküyor eğer yarın şu seviyenin üstünde kapanışlar yapmazsa. Geçelim Dohol'e. Dohol'de de çok güzel bir yükseliş vardı. Yeni kanalımız açıldı. Şu seviyelerin üstünü kırdığı zaman 10-15'ler hedefleriz. 7.75'ler de bizim için destek noktalarıdır. Şöyle geçelim Eczacıbaşı Yatırım Holding'e. Bu seviyelerden destek buluyor. Bu seviyelerin üstünde tutulması gerekiyor. Eğer tutunamazsa 107 seviyelerini beklerim. Eğer şu seviyenin üstünde kapanış yapılırsa, üstünde kalıcılık sağlarsa da 175 seviyelerini beklerim ben bu şekilde. Şimdi geçelim Güler Yatırım Holding'e. Geri çekilme var. Şuradan direnç yiyor. İlk destek seviyemiz 8.40'lar, 8.30'lar. Bu seviyelerin altında gün kapanışı olmaması gerekiyor. Buraya kadar geri çekilmeler makuldür. Bir retest hareketi olarak kabul edilir. Tepkisini alır ve 10.72'lere yoluna devam eder. Ama bu seviyeler kırılırsa aşağıda şu seviyelere bakmaya başlarız. 7.55'ler, 7.45'ler. Dediğim gibi seviyelere bakılmalı. Kırılmadığı sürece 10.72'lere hedeflerim ben. Şimdi geçelim Gözde Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı'na. Şu seviyeler destek olarak kabul edilebilir. Buradan direnç yiyor. Geri çekilmelerde şu seviyeler takip edilebilir. Buradan bir retest hareketi yapıp tekrar yukarı dönmesini beklerim ben. Eğer dönmüyorsa şu seviyeler beklenir. Ama bir geri çekilme yaşadıktan sonra yolunun yukarı olduğunu düşünüyorum. Şöyle de bakacak olursak yılbaşından hangi seviyelerdeymiş? 8-9 seviyelerindeymiş. Yani aman aman bir yükseliş yok. O yüzden buradaki şu yükselişin düzeltmesini de yapacak olabilir. Kırılımlara bakarak hareket edelim. %61'lik bir yükseliş var. Şu an ufak bir geri çekilme yaşıyor. Bakalım belki retest hareketinden sonra tekrar 23.86'lara gitmesini beklerim. Diğer hisselere göre biraz daha ucuz kaldığını düşünüyorum ben. Şöyle geçelim Unlu Yatırım Holding'e. Şu seviyeden direnç yiyor. Geri çekilme var. Trendin üstünde kaldığı sürece bir problem gözükmüyor. Dediğim gibi eğer trend kırılırsa şu seviyeleri beklerim. Bu seviyelerin üstündeki gün kapanışı da bizi 15 seviyelerine götürecektir. Şöyle haftalık grafiğine de bakalım bir. 17 Ekim'den beri neredeyse kırmızı yakmamış diyebiliriz. %68'lik bir yükseliş var. Şu an ufak bir geri çekilme var. Dediğim gibi bu trend çizgisinden destek bulmasını beklerim. Bulmazsa şu seviyelere geri çekilme yaşanır. Sonra tekrar yoluna devam edeceğini düşünüyorum ben. Geçelim Ufuk Yatırım'a. Evet, Ufuk Yatırım'da da şu seviyeler bizim için destek görevi görmelidir. Görmüyorsa görüntü bozulacaktır. Şurada bir W var. Büyük ihtimal o oku o yüzden çizmişimdir. Evet. Şu seviyeler bizim için şu şekilde. 88-40 seviyeleri bizim için hedeftir. Onun üstünde 93-94'ler hedeflenebilir. Buradan bir geri dönüş veya ufak şöyle altına biraz sarkma, sonra bir fake üstünde kapanışlar, sonra tekrar 88-93 aralığına gitmesini beklerim ben. Olumsuz bir görüntü yok şu an şu seviyenin üstünde kaldığı sürece adım adım 88-93'lere gitmesini bekleriz. Şuradaki seviye 20 Temmuz 2022'deki seviyesi. O seviyeye adım adım gitmesini beklerim ben. Şöyle geçelim Ostim'e. Ostim'de şöyle bir kanal içinde hareket ediyor. Bu kanalın kırılımına bakılmalıdır. Aşağı mı yukarı mı olacak ona göre. Zaten görüyorsunuz bir direkt bayrak formasyonu var. Ona göre kırılımın yönüne göre çizilmelidir. 3.90 ve 4.36 bizim için direnç gidilebilecek potansiyel hedeflerdir. Burada görecek olsanız zaten çanağı tamamlıyor ve kırıyor. O çanağın hedefleri de şu şekilde bu seviyeler. Eğer kanal aşağı kırılırsa şu seviyelerde bizim için destek görevi görecektir. Şimdi geçelim İttifak Holding'e. Göreceğiniz üzere şu seviyeler bizim için önemli.
3.83 seviyeleri. Çünkü şöyle bakacak olursak 21 Ekim 2020 tarihindeki tepesi, o seviyelerin üstünde gün kapatması gerekiyor. Yani bu seviyenin altında kalmaması gerekiyor. Şu an ona çabalıyor zaten. Bunun üstünde fiyatlanması gerekiyor. Fiyatlandığı zaman ilk olarak 4.60'lar, sonra kademeli olarak 6.50'lere gitmesini beklerim ben. Tabii ki bunun üstünde kaldığı sürece 6.50'leri beklememiz gerekiyor. Şu an bunun üstünde bir 2-3 gün durması gerekiyor. Sonra adım adım hedeflere gitmesini düşünüyorum. İlk destek seviyesi dediğim gibi 3.80'ler, sonra 3.20'ler. Geçelim İhlas Holding'e. İhlas Holding de çanağı tamamlamaya çalışıyor. Şu seviyelere 1.19, 1.27 seviyelerine gelmesini beklerim. Geri çekilmelerde 1 seviyesinin 1.3 seviyesini takip edilmesi gerekiyor. Belki şu seviyeler. Dediğim gibi buradan belki bir geri çekilme, ufak sakinleme. Çünkü şu seviyelerden bakacak olursak %100'lük bir yükseliş var. 29 Eylül, 27 Eylül'den beri. Şuradaki hareketin aynısı olabilir. Yükseliş, yatay bir seyir, güç toplama, yükseliş, yatay seyir, güç toplama, sonra tekrar yukarı şeklinde olacağını düşünüyorum. Bu şekilde. İhlas Yayın Holding'e bakalım. Şu şekilde bir üçgen oluşumu var. Bu üçgenin nereye kırılacağına bakılması gerekiyor. Tabii ki beklenti yukarı yönlü olur. Şuradaki aynı şekilde direkt bayrak formasyonu var. Bunun hedefi de 1.57'leri hedef gösteriyor. İlk olarak 1.46'ya gitmesini bekleriz. Çünkü şuradaki daha önceki direnç görevi gören yere gitmesini beklerim. 14 Ekim'de, 13 Ekim'de bu seviyeleri zorluyor. Şimdi o seviyelere adım adım gitmesini, onun üstünde kalmasını, 1.57'yi de kırıp geçmesini beklerim ben. Çünkü burada çanağı tamamlaması gerekiyor. Uzun süredir bir yatay seyir var. Yeni yeni hata geçiyor. Ucuz kalmış bir hisse olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde şimdi geçelim Metro'ya. Metro'da da burada da aynı şekilde çanağı tamamlamaya çalışıyor. Şu seviyeden direnç yiyor. Geri çekilmelerde 2.11 seviyesi dikkate alınmalı. Şu seviyenin üstündeki kapanışlar bizi 2.80'lere götürecektir. O seviye kırıldığında zaten şuradaki seviyeyi kırmış oluyor. Bir W görünümü var zaten. Şunun üstüne attığı zaman. Onun hedefleri de daha yukarıda oluyor. Şöyle 4.70'ler. Bu seviyelere gitmesini beklerim tabii ki adım adım. Şimdi geçelim Ace Eczacıbaşı'ya. Güzel bir yükseliş var. Şu seviyelere bir retest olabilir. Trend çizgisinin kırılmaması gerekiyor. Onun dışında yönümüz 36. Zaten bir söyleyecek bir şey yok. Yönümüz yukarı. Bakacak olursak şuradan çok güzel bir yükseliş var. %37, %40'lık bir yükseliş var kısa bir sürede. Belki şu seviyeleri bir retest hareketinden sonra 36 seviyelerine gitmesini beklerim. Şöyle GSD Holding'e bakalım. Burada da şu trend çizgisini takip edilmesi gerekiyor. Şu seviyeye bir retest geldi bugün. Sonra tepkisini alıp 4.59-4.60'lara gitmesini beklerim ben. Şuradaki yükselişin ardından bir yatay seyir, sonra 4.60'ları tekrar hedefleyebilir. Bu şekilde görüntüde bozulma yok. Şu iki seviye takip edilmelidir. Bunların altında gün kapanışı olmadığı sürece, trend çizgisinin bozulmadığı sürece 4.60'lar hedeflenebilir. Dediğim gibi bugün bunları inceledim. Şöyle BIST 100'e de bakacak olursak stabil seviyelerinde, yani 4900-5000. Çok bir oynama yok. Bu iki bandın arasında gidip geliyor. Geçen hafta da söylemiştim. Bu hafta kritik. Şu iki seviye önemli benim için. Bu iki seviyenin kırılmaması gerekiyor.
Altında gün kapatmaması gerekiyor. Eğer altında gün kapanışı olursa benim için olumsuz görüntü, düzeltme başlamış demektir. Ama bunların altında gelmediği sürece de bir sıkıntı yok. 5000'in üzerinde bir güçlenme oluşum beklerim. Bakalım nasıl hareket edecek. Bugün dikkatimi çeken sürekli aşağı yukarı hareketlerin olmasıydı. Ekstra bir volatilitenin olmasıydı. Yani eksi 10'dan tekrar yükselip artı 5 yapan hisseler var demiştim. O yüzden biraz sıkıntılı gözüküyor. Dikkat edilmesi gerekiyor. Yeni alım için biraz daha sabırlı olunması gerekiyor. Önümüzdeki süreçte alım fırsatı vereceğini düşünüyorum. Bu şekilde İlla geri düşmesine gerek yok. Yukarıda yatay seyrederek de alım verir. Demek istediğim bu şekilde. Şu an riskli bir ortam var. Kendi kararınıza tabii. Ama ben olsam yeni pozisyon açmak için biraz temkinli olurdum. Tabii ki yukarı gitmesini bekleriz. Zaten şu an olumsuz bir görüntü yok ama sürekli böyle bir aşağı yukarı hareketler biraz korkutuyor. Bakalım nasıl ilerleyecek. Bugünkü videom bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.